Seni çok özledim, nasılsın?
Gördüğün gibi.
Bu kötü günler geçecek. Gene beraber eskisi gibi mutlu olacağız. Ömer!
Sizinle daha iyi bir vesileyle tanışmak isterdim. Başınız sağ olsun.
Gidelim.
Evin çok güzel.
Burası yalnız benim değil, senin de evin. Sana üst kattaki küçük odayı hazırlayacağım. Ufaktır ama çok şirin bir odadır.
Teşekkür ederim. Fakat ben bir müddet Antalya'da kalmayı düşünüyorum.
Antalya'da mı? Orada yalnız başına ne yapacaksın?
Bir müddet yalnız kalmak istiyorum. Buna ihtiyacım var. Hem amcam da orada, onu da görmüş olurum.
Ama ben senin burada kalmanı istiyorum.
Selma, ısrar etme. Burası Meral'in de evi sayılır. İstediği zaman döner. Madem ki gitmek istiyor, onu Antalya'ya biz götürürüz.
Teşekkür ederim. Fakat sizi oraya kadar yormak istemem.
Yok. Hem biraz gezmiş olur, hem de kayınpederi görürüz.
Meral. Kararın kat'i demek, ille kalacaksın.
Evet, bir müddet amcamla oturacağım.
Babam bütün gün hastanede, yalnız sıkılacaksın.
Bırakın kalsın. Ben de onu çok özledim. Küçükken iğne yapacağım diye benden bucak bucak kaçardı. Şimdi kendi ayağıyla geldi.
Pekala, ama fazla uzamasın. Birkaç gün sonra İstanbul'a bekliyorum seni, tamam mı?
Meral, günlerdir seni takip ediyorum.
İnsanlardan uzak bir süre eski hatırayla baş başa kalmaya çalışıyorsun. Mazi acı da olsa, tatlı da olsa mazidir. Önemli olan gelecek, en güzel şekilde onu yaşamak lazım.
Bu zor. Çok zor bir şey amcacığım.
Seneler önce karımı kaybettiğim zaman ben de tıpkı senin gibiydim. Hiçbir şeyden zevk almaz olmuş, hatıralar arasına gömülüp karamsar bir hayat yaşamaya başlamıştım. Ama sonra bunun çıkar yol olmadığını anladım. Henüz o kadar gençsin ki, önünde kocaman bir hayat var, onu yaşamalısın. Beni dinlersen İstanbul'a Selma'nın yanına dön. Kendine yepyeni bir hayat kur yavrum.
<laughs> Döndüğüne sevindim. Ah, seni çok özlemiştim.
Artık sık sık görüşeceğiz. Kaldığım otel o kadar yakın ki.
Ne? Seni dünyada otelde bırakmam. Hemen eşyalarını almaya gidiyoruz.
Ama
Aa, hiçbir şey dinlemem. Nasıl buldun odayı? Ne şirin değil mi?
Sahiden çok şirin.
Yatağı getirdim işte. Oh, aç karnına da bu hamallık çekilmiyor.
Sen yatağı yerine koy, sofrayı hemen hazırlıyorum.
Ha? Bana bak, çabuk ol ama. Ah!
Çocuklar, sofra hazır.
Geliyoruz.
Çocuklar, ben çalışmaya karar verdim.
Çalışmaya mı karar verdin?
Hı hı.
Bu da nereden çıktı? Senin paraya ihtiyacın yok ki. Kocandan kalan mirasla mükemmel yaşayabilirsin.
Mesele parada değil. Sinirlerimin düzelmesi için bir işle meşgul olmam lazım.
Haklısınız. İnsanı boş oturmak kadar yoran bir şey yoktur. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Hemşire olmak istiyorum.
Yani bir hastanede çalışacaksınız. Hemşire okulunda bu konuda size yardım edebilecek bazı dostlarım var. İsterseniz onlarla konuşayım.
Tabii. Çok memnun olurum.
Böyle mi çıkacaksın?
Evet, niye?
Hiç makyajın yok. Biraz ruj sür hiç olmazsa.
Hayır Selma. Ruj sürmek için daha çok erken. Hem ne lüzum var?
Senin güzelleşmeni istiyorum. Ne olur hatırım için.
Of, ısrar etme Selma! İmkansız!
Ben de sana zorla sürerim. Gel bakayım buraya.
Öf, nerede kaldı bunlar, gecikeceğiz.
Kolay gelsin beyefendi. Sana çantamı karıştırma diye kaç defa söyledim ha? Hadi bakalım bahçeye oynamaya hop!
İstemiyorum, istemiyorum!
Hayır, süreceğim, İmkanı yok.
Yapma ne olur!
Gel buraya, gel bakayım.
Ay! <laughs> Yapma!
Hayır, hayır, süreceğim, süreceğim diyorum.
Hey, ne oluyor? Ne yapıyorsunuz orada?
Ruj kavgası yapıyoruz.
İyi ediyorsunuz. Kavga büyür, mahkemeye düşersiniz, bize de iş çıkar.
Dudağına biraz ruj sürmek istiyorum, inat ediyor.
Canım istemiyorum! Ne olur ısrar etme.
Bırak Selma. İstemiyorsa zorla süremezsin. Gel Meral, ruj sürmene ihtiyaç yok. Sen böyle de güzelsin. Seni bir türlü başında beyaz keple bir hemşire olarak göremiyorum. Mesela ben olsaydım senin yerinde...
Evet. Ne iş yapardınız?
Mesela prenses olurdum.
Yeryüzünde benim prensesi olabileceğim bir ülke var mı acaba?
Belki de yok. Zaten benim hayal ettiğim ülke yeryüzünde değil ki.
Peki nerede?
Bilmem. Herhalde bir masal ülkesinde olmalı.
Bu güzel iltifat için çok teşekkür ederim.
Yok, iltifat olsun diye söylemedim. Hissettiğim gibi konuşuyorum.